Muhterem Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'nun 1989 ve 1994'te seçimleri kazanarak Sivas'ta gerçekleştirdiği destanlı hizmetleri Saadet Partileri olarak rol model olarak almak üzere yola çıkıyoruz. Sözün burasında sözde Sivas Belediye Başkan adayı olarak ortaya çıkan bir zatın siyasi nezaketsizliğin de ötesinde büyük bir hadsizlik ve densizlik kabul ettiğimiz sözlerine en güzel cevabı değerli Sivaslı hemşerileri elbette verecektir. Muhterem Genel Başkanımıza atılan bu alçak iftiraların sebebini biz gayet iyi biliyoruz. Ruh arayışına girenlerin o ruhun mimarlarından olan Sayın Genel Başkanımızdan duyduğu rahatsızlığı da gayet iyi biliyoruz. Milli Görüş Belediyeciliğinin en güzel örneğini Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Sivas'ımızda ortaya koyan Genel Başkanımız dün olduğu gibi elbette bugün de birilerini, bu milletin aleyhine çalışan birilerini rahatsız etmeye devam edecek ve biz bu kesimleri rahatsız etmekten memnunuz. Bunları da rahatsız etmeye devam edeceğiz. Çok net bir şekilde ifade ediyoruz ki Genel Başkanımızın kararlı ve tavizsiz duruşuyla Saadet Partisi kadroları olarak birilerine rahatsızlık vermeye elbette devam edeceğiz. İktidarın sufleleriyle konuşanlara, iktidarın belirlediği gündemler karşısında sele kapılan kütük gibi oradan oraya savrulanlara ayıracak fazla bir vaktimiz yok. Zira Saadet ve Gelecek Partiler olarak bizim işimiz vaktimizden çok. Biz yersiz tartışmalara, masa başında üretilen sunî gündemlere değil, insanımızın çözüm bekleyen devasa problemlerine odaklanıyoruz. Biz insanımızla aramıza örülmek istenen duvarları, tuğlaları tek tek söküp atmaya Saadet ve Gelecek kadroları olarak devam edeceğiz. Devlet ciddiyetinin her gün örselendiği, kurumlarımızın yıpratıldığı, temsil makamında bulunanlar arasında her gün bir başka tartışmanın yaşandığı bu vasatı bu ülkeye yakıştıramıyoruz.